Bu bir yol. Jule'nin de dediği gibi aslında kendi içimizde de bazen yaşıyor, yaşıyoruz. Yaşayacağız da e, düş, düşmeler olabilecek. E, ama e, ne oluyor orada? Düştüğün anda acaba ben bunu niye yaşıyorum? Şimdi hayatımın bu döneminde neyi fark edip değiştirmem gerekiyor? E, sorusunu sormamız gerekiyor. Çünkü tekamül ve uyanış öyle bir anda olan bir şey değil. O zaten bir zamanlama yasası gereği zamanın içine yayılıyor ve bölünüyor. Ama önemli olan sen artık belli bir noktaya gelip o e, içinde belli kalıpları oturttuğunda, işleyişi anladığında, sistemi fark ettiğinde e, karşına çıkan her şey ka- karşısında ne yapacağını biliyor oluyorsun. O anda evet üzülsen de kırılsan da sonrasında kalkıp onu düzeltip bunu daha farklı bir hale nasıl getirebilirimin peşine gidiyorsun. Ama ısrarla ve inatla bunu yapmak istemeyenler var mı? Var. Çünkü kendi gelişme sorumluluğunu almak istemiyorlar. Bunu kafamızdan silip atmamız lazım. Bir anda, bir seferde hiçbir şey olmaz. Ama Neşe'nin dediği gibi tabii ki yetmiş kez birine çalışıp da hala bir yol kat edememek de olmaması gereken bir süreç. Nedir bu? Ee, derinden yapılan çalışmalar. Belli bir e, eylemle beraber değerlendirilip artık kişi oradan tamamen geçtiğinde, yani o duygudan uzaklaştığında, frekansı başka bir frekansa yükseldiğinde, içindeki o onun frekansını düşüren negatif duygularından arındığında, işte Neşe'nin yaşadığı gibi her şey kendiliğinden oluyor. Yani şöyle bir sistem şöyle çalışmıyor. Tamam bu işte geldi, bu konuda seans aldı. Kesin bu konuyu artık dönüştürdü, bitti. Hayır, mutlaka bir eylem gelecek hayatınıza. Seçim fırsatı gelecek hayatınıza. Orada neyi seçtiğiniz artık sizin belirleyiciniz olacak.